Diyor ki Başak Demirtaş İstanbul'a aday gösterilir mi? O da daha büyük bir korku. Şimdi Dem'i de dövüyor, herkesi dövüyor. Yani diyor ki ama şunu diyemiyor. E tamam, Başak Demirtaş aday olsun, biz onu destekleyelim demiyor Mahmut Övür.
Evet, hakikaten ya.
Biz çekilelim, İmamoğlu da çekilsin.
Bir kere de onu desteklesinler. Ne var yani?
He. <coughs> 2019'da İmamoğlu'na oy veren Kürt seçmen ne yapar? Yani gösterilirse, Başak Demirtaş aday gösterilirse 2019'da İmamoğlu'na oy veren Kürt seçmen ne yapar? İstanbul'u kazanamayacağı belli olan Başak Hanım'a oy vererek Cumhur İttifakı'nın ekmeğine yağ sürer mi? Zor sorular. Gördüğüm şu, sadece iktidar kanadı değil, muhalefet bloğu da İmamoğlu kaybetsin, CHP parçalansın diye elinden geleni yapıyor.
Muhalefet bloğu da. Sen mecbur yani.
Ya muhalefet bloğu niye kaybetmesin diye uğraşmayacak yani.
Muhalefet
Niye kaybetsin diye uğraşmayacak?
onu söylüyorum ama şöyle
Buğra Kavuncu'yu aday çıkarmış kazansın diye.
muhalefet bloğu dediği bloğu tamamen işte muhalefetlik, muhaliflik üzerinden bir ekbar olarak tasarladıkları için oluyor işte.
Düşündüğü için ha. Ha.
İyi de CHP tek parti zihniyeti de iyi de İyi Parti çatısı altında tasarlasın, yapsın bu tasarımı.
Abi tek parti zihniyeti işte ya. Olmaz.
Olur mu ama? Orada CHP var. Kurucu parti yani.
Ha. Devam ediyorum.
Şimdi Turgay Bey bir elinde güneş bir elinde ay tutan, yani öyle bir şeyden bahsediyorsun.
Tabii olunca tabii. Doğru, sen de haklısın.
<laughs> Yani tırnak içinde bu.
Doğru, doğru, doğru.
Evet.
Devam ediyor. Diyor ki yani elinden geleni yapan bu muhaliflerden bir tanesi özellikle Akşener. Niye yapıyor dersiniz? Kılıçdaroğlu'na duyduğu nefretten. Meral Akşener Kılıçdaroğlu'na nefret duyuyormuş.
Yani çok ilginç.
İmamoğlu'nu seviyor mu acaba?
Kendisini aldattığını, masanın öteki ortaklarıyla anlaşarak iş çevirdiğini düşünüyor. Bu konuda haksız değil.
Allah
Bak şimdi tezata bak.
Allah. Bir dakika.
Yukarıda ne bekliyorsun Kılıçdaroğlu'ndan?
Çünkü Kemal Bey'in iş çevirdiğini de söylüyor değil mi?
Tabii.
Evet.
Sonra yani bu konuda haksız değil. Aldatan, iş çeviren bir kişi ama aynı zamanda o güvenilmez adamdan CHP'ye de destek bekliyorsun. Tırnak içerisinde güvenilmez adam. Anlaşarak iş çevirdiğini düşünüyor. Bu konuda da haksız değil ama CHP'ye kurum olarak saldırması mantıksız.
Ya çok iyi ya.
Yaman bir çelişki var.
Yani CHP'yi çok seviyorum, Kemal Kılıçdaroğlu senden nefret ediyorum diye açıklama yapmasını bekliyorlar Meral Akşener'den.
Evet.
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 Değil mi? Değil mi yani?
Evet. Tam da bu.
Aynen öyle.
Yaman bir çelişki var. Akşener Kılıçdaroğlu'na kızdığı için CHP'nin güçlü olduğu yerlere popüler aday çıkararak asılıyor. Allah Allah. Hani Kılıçdaroğlu da kaybetmesini istiyordu bu illeri? İkisi yani Meral Akşener'le Kılıçdaroğlu'nun aynı noktada bir araya gelmesi Söz konusu değil mi?
Ya kafa karışıklığı var orada ya.
Kılıçdaroğlu da İmamoğlu kaybetsin diyordu.
Evet.
Kafa karışıklığı var bu yazıda.
Şimdi bu durumda Akşener Kılıçdaroğlu da ortak hareket edebilir yani.
Şimdi ben bir arkadaşıma, şu anda görüşmüyor. Bir arkadaşıma bir gün şöyle demiştim. Ya herkes kötü, sen tek başına iyi olamazsın.
İyi olamazsın ya.
Ha.
Doğru.
Şimdi şu burada aramızda şöyle desem, ya Mustafa Bey, Mahmut Övür, Turgay Güler çok kötü adamlar. Şimdi o
Bir tek melek sen.
Bir tek melek sen.
Bu nasıl olabilir?
zaman asıl problem benim değil mi?
He.
Şimdi orada işaret ettiği Pirupak, hani güneş vay meselesi.
Ak saçlı.
Evet. Pirupak, diğerlerin hepsi kötü.
TÜKAK'a.
Ya hepsi iktidarı falan sayma.
Böyle bir şey olur mu?
Tabii.
Muhalefeti toptan sayıyor adam değil mi?
Tabii muhalefet hepsi yani.
Tabii. Müthiş ya. Bir de ondan destek bekliyor. Ya bari bu yazıyı yazma. Başka
Evet.
Hayır şimdi Dem'e saydırdı.
bir yazı yaz yani.
İyi Parti'ye saydırdı.
Akşener'e saydırdı.
Bir tek o muhtereme bir şey söylemiyor.
Küçükler tırtıklayanlar diyor yani.
Onlara
<laughs>
O
saydırdı.
Ona bir şey söylemiyor.
oy tırtıklamak üzere aday gösteriyorlar. Herkes saydı.
MHP'ye saydırdı.
Hepsi kötü.
Kötü.
Bir tane iyi var. Bakın o da bir tane parti değil iyi olan. Bir tane bir isim yani.
Bir tane bir adam.
Tabii.
Saraçhane'nin etraflarından sesi gelen bir isim yani.
Tabii. AK Parti'de
Biliyorsun Mehmet Tezkan bir de İyi Partiliydi. Bir aday oldu, kurucu mu oldu, bir şey oldu.
Kurucu. Kurucu muydu? Tabii tabii doğru.
He.
Sonra döndü kaçtı, olmadı diye geldi CHP'yi savunmaya başladı.
Devam edeyim.
Bak.
Şimdi burası çok önemli. Sıkıntılı yerleri de vermiş kendince. Başta İstanbul olmak üzere Ankara, Eskişehir, Muğla gibi birçok ilde CHP'nin kaybetmesi isteniyor.
İsteniyor.
Heh.
He, uzaydakiler istiyor. Muhalefet istiyormuş.
Uzaydakiler istiyor.
<laughs> Yani kendi eski dostları istiyor yani.
Şimdi aslında bu şu demek. Diyor ki başta İstanbul olmak üzere Ankara, Eskişehir, Muğla gibi birçok il sıkıntıda diyor.
Buraları kaybedecek.
Bolu buna dahil.
Doğru.
Burada somut olarak burada tabii demin sen söyledin.
Tabii. Şimdi çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
He?
Eskişehir'de ne oldu da Büyükerşen'in genel sekreteri aday yapıldı? Büyükerşen devam ediyordu. Ben adayım dedi.
Kılıçdaroğlu'nun destek verdiği için intikam aldı İmamoğlu ondan.
Ya onu tabii orada şey girişimi yaptılar. Değişimci Odun pazarı mıydı?
Evet, Odunpazarı Belediye Başkanı.
Onu değişimci aday yapmak istedi İmamoğlu. Hoca itiraz edince ortalık karıştı. Hocanın itirazı ses getirdi öyle veya böyle.
Evet.
Ben hani o itirazının yanlış taraflar da var bana göre de.
Amenna.
O ayrı sorun. Ama parti içerisindeki pozisyon açısından, kamuoyundaki algısı açısından hocanın itirazı etkili bir itirazdı. Yani hocayı bile rahatsız eden bir yönetimden bahsediyor. Yani sen sadece muhalefet değil. Hoca bile rahatsız ya.
Hoca bile rahatsız, evet.
Hoca kim? Bu işte model olmuş bir isim yani.
Değil mi? 25 yıldır.
Oradan dolayı o kargaşa çıktı yani.
Amacına ulaşırsa, CHP'yi kaybettirirse Meral Akşener, Kılıçdaroğlu geri gelir.
Yani nefret ediyor.
Kılıçdaroğlu'ndan <laughs> intikam almak için köprüleri atan, gemileri yakan Akşener Kılıçdaroğlu için çalışıyor.
Nefret, evet.
Bak şimdi. Nereden nereye geldi ya?
Hey Allah'ım ya.
Ya yani
Ben aynen bakın aynen dediğim bir tanesi var Pirupak suçlu, hatta şey masum, yani şey de diyelim 12 İmam Şiasına göre masum kayıp imam.
Onu fanusa koymuş.
haşa.
Haşa tövbe yani herhalde. Sonra göğe yükselmiş İsa Efendimizin geri dönmüş hali. Bakın yani masum bir şeyden var. Masum. Masum biri var, bir şey var orada. Ondan sonrakilerin hepsi Mehdi Efendimiz yani tövbe.
Mehdi de çık ya. Mehdi de.
Yani biraz işi şey yaptık ama toparlayayım.
Abarttık diyorsun.
Yani şöyle bir tane mükemmel, ultra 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 mükemmel bir <clears throat> şey var, bir şey. Bir de onu aslında bu hale getirenlerin tamamı da kötü. Biliyorsun değil mi? Kötü.
Evet.
Evet.
Biraz önce Mahmut Övür anlattı. Elinden tutup
Tabii tabii.
aday yaparken, babasından isterken Kemal Kılıçdaroğlu o zaman kötü değildi.
Aday yapan adam.
Öyle mi? Ya da anında Rabbi Yesir gördüğü zaman Meral Hanım kötü değildi.
Evet. Baba oğul oldukları zaman
Evet. Ya da daha devam edelim.
Ben orada mesela şeyi merak ediyorum.
Ya da devam edelim. <clears throat> Yani Davutoğlu, Babacan, öbür ufaklık vardı. Gültekin miydi neydi? Onu saymıyorum.
Gültekin Uysal.
Onu değil. Saadet Partisi.
Ayıp oldu yani. Demokrat Parti gibi güçlü bir partinin lideri.
Tamam mı? Olağanüstü destek verirken hiç kötü değillerdi.
ya.
HDP aday göstermeyerek ona destek verirken kötü değildi. Şimdi herkes kötü. Bir tane orada Pirupak birisi var. Bir şey var.
Benim dikkat